Herkese merhaba. Film Ardı'nın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlarım Nesibe, Esma ve Zehra ile birlikte zihnimizi biraz zorlayacak ama sonunda çok keyifli bir yere varacak filmi masaya yatırıyoruz. Christopher Nolan'ın belki de en çok konuşulan ve hakkında en çok teori üretilen filmi Inception ya da Türkçesiyle Başlangıç. Ama öncesinde kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bir düşünelim. Uyandığınızdan bu yana kaç kez gerçekten uyanık mıyım diye sordunuz kendinize. Belki hiç. Belki de bu soruyu sadece bu filmi izledikten sonra sormaya başladınız. Bizim de durumumuz çok farklı değil. Çünkü Inception sıradan bir film değil. Labirentlerle dolu bir yolculuk olarak kısaca özetleyebiliriz. Film, medya tarafından çokça analiz edilen, film eleştirmenleri tarafından postmodern sinemanın önemli örneklerinden biri olarak gösterilmiş, gerçeklik algısı, rüya ve bilinçaltı temalarını işleyiş biçimiyle aslında hem felsefi hem de psikolojik açıdan çokça incelenmiş. Hatta malumunuz sosyal medyada da zamanla karşılaştığımız filmin son sahnesindeki topaç dönüyor mu tartışması da yıllarca sürmüş. Bu tartışma öyle büyüdü ki filmin bu son sahnesi kendi başına bir fenomen haline bile gelmişti. Lakin daha detaylandırmadan size soruyorum. Rüya anında rüya gördüğünüzü fark ettiğiniz oldu mu? Ve o an bir dakikaya bu benim rüyam deyip yönlendirmeye çalıştınız mı?
Ben sık sık e, rüya gören biriyim ve genellikle bunlar da böyle üst üste oluyor. Uyandığımda da acaba şu an gerçekten uyandım mı veya bu gördüğüm rüyaların bu bir devamı mı diye düşündüğüm çok oluyor.
Evet, aslında ben kendim için de bunu söyleyebilirim. Evet, sık sık, ya sıklığı hakkında net bir şey söyleyemem ama rüya içerisinde rüya gördüğümü fark edip e, biraz yönlendirmeye çalıştığım olmuştu. Ama e, filmi izlerken birçok sahnede de aslında e, kendi rüyalarımla bağdaşlaştırdığım birçok an oldu, sahne oldu.
Evet, e, hayatımda birkaç kez e, rüyada olduğumu fark ettiğim anlar oldu. İlk fark ettiğimde çok tuhaf bir histi. Sanki iki farklı gerçeklik arasında sıkışmış gibiydim. Her şey aynı anda e, hem çok tanıdık hem de çok yabancıydı. Rüyada olduğumu anladığımda bir kez uçmaya çalıştım. Başardım da. E, gökyüzünde süzülmek öyle özgürleştiriciydi ki uyanmak istemedim. Ama ne kadar kontrol etmeye çalışırsam çalışayım bir noktada işler yine kendi kendine dönmeye başladı. O an şunu fark ettim. Bilinçaltım aslında benden çok daha güçlü ve bu güç hem büyüleyici hem de çok ürkütücüydü. O yüzden Inception bana sadece bir film gibi gelmedi. Sanki zihnimin içinde uzun bir yolculuğa çıkmış gibiydim. Yani öyle hissettim daha doğrusu.
Aslında çok güzel hepimizin böyle bir şey deneyimlemiş olması filmi anlamlandırma noktasında da yardımcı olmuştur diye düşünüyorum. Ee, ve e, biraz da filme girelim yavaştan. Filmde aslında her şey bir görevle başlıyor. Ee, büyük bir şirketin rakibine karşı stratejik bir avantaj sağlaması için o rakibin varisi Robert Fisher'ın bilinçaltına bir fikir eklenmesi planlanıyor. Bu fikir Fisher'ın şirketini dağıtması yönünde olması lazım. Yani görev sadece bilgi çalmak değil, zihinlere yön verecek bir tohum atmak. Bu hem etik hem psikolojik olarak çok karmaşık ve sınırları zorlayan bir iş. Dom Cobb, yani Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı karakter, zihnin içine sızarak oradan bilgi çalması istenen bir uzman. Lakin halk tabiriyle hırsız da diyebiliriz. Ama bu sefer kendisinden ondan bilgi çalması değil, bir fikir yerleştirmesi isteniyor. Bu da zaten Inception dediğimiz şeyin karşılığı oluyor. Inception'ın felsefi boyutu da aslında tam burada başlıyor. Çünkü bir düşüncenin kökeni nerede başlar, nasıl filizlenir ve biz bir fikri düşündüğümüzde onun gerçekten bizim fikrimiz olduğunu nasıl bilebiliriz? E, bu konuda aslında e, ışık tutuyor Inception bize. Film e, ilerledikçe Cobb'un sadece profesyonel bir görevde olmadığını, aynı zamanda kişisel bir hesaplaşmanın da içinde olduğunu anlıyoruz. Karısı Mol'un ölümünden dolayı duyduğu suçluluk, e, Cobb'un bilinçaltını film boyunca sürekli sabote ediyordu. E, birçok sahnede de karşımıza çıkmıştı. Mol e, onun zihninde bir hayalet gibi dolaşıyor, işte rüyalarda şekil değiştiriyor, görevleri baltalıyor, Cobb'un gerçekle bağını koparmaya çalışıyordu. Ve bunun sadece kendisi ve aynı zamanda Ariadne farkındaydı. Aslında bir ekip işi olarak oradalardı. Lakin Cobb'un çok özel olarak tutmaya çalıştığı bu bilgi yer yer hem ekibi ama ilk başta Cobb'u birçok noktada zor durumda bırakmıştı. Ve az önce söylediğim gibi bir ekip işi olduğundan bahsettik. Inception evreninde herkesin bir görevi var. Rüya öyle kendiliğinden oluşmuyor. Tıpkı bir film seti gibi. Mesela Cobb ekibin lideri, fikir yerleştirme işinin ustası. Ariadne mimar, rüya dünyalarını inşa eden, labirentleri çizen kişi. Arthur ise organizasyoncu, kurgucu diyebiliriz. Planı kusursuz şekilde uyguluyor. Eames de hileci, kılık değiştiriyor. Başkalarının zihnine sızarken roller üstleniyor. Şimdi gelelim sorumuza. Eğer biz de kendi Inception ekibimizi kursaydık, yani şu an mikrofon başında birlikte oturduğumuz bu podcast kadrosunu bir rüya operasyonuna soksaydık, kimler hangi görevi üstlenirdi? Öncelikle ben organizasyoncunun, kurgucunun yani Arthur'un yerine Nesibe'nin alabileceğini düşünüyorum. Nesibe tanıdığım kadarıyla gerçekten e, düzenli biri ve hani e, planlar konusunda da titiz davrandığını düşünüyorum. O yüzden Arthur'u ben direkt Nesibe için e, söyleyebilirim. Eames için de Eames'in kılık değiştirmesi, başkalarının zihnine sızarken roller üstlenmesini Esma olarak <laughs> söyleyebilirim.
Bunu ben de kendim seçerdim.
Ariadne ile Cobb arasında kalıyorum. Kendimi bir yere yerleştirmek istemiyorum ama ben büyük ihtimalle Cobb'u, yani ekibin liderini, fikir yerleştirme işinin ustasını Zehra'ya paslardım.
Ee, Zehra'nın oldukça spiritüel bir ruha sahip olduğunu ve bu işi gerçekten hakkıyla yapabileceğini <laughs> düşünüyorum.
Ben e, ekibin liderini Elif olarak düşünüyorum. Çünkü e, bir şeylerde bize birazcık daha öncü olan genellikle Elif oluyor. Ben labirent çizen kişiyi Zehra olarak düşünüyorum. Çünkü onun zekice fikirleri beni etkiliyor.
Evet, nokta atışı olabilir, evet, yani rüyaların mimarı konusunda.
Bence de o Zehra.
Yapabilirim. Arthur için ben kendimi e, düşünüyorum. Çünkü Elif'in dediğine katılıyorum. Çok düzenci bir insan olduğumu söyleyebiliriz. Hileci için ben de Esma'yı düşünüyorum.
Teşekkürler.
Çünkü Esma gerçekten e, savunduğu veya savunmadığı herhangi bir görüş için o görevi ona verdiğinizde işi hakkıyla yapabilecek biri.
<laughs> Rica ederim. Kesinlikle.
Evet, gerçekten bu doğru ama eğer bana bir şey savun diyorsanız ve bu görevi bana veriyorsanız ben onu sonuna kadar yaparım.
Ki çok da şahit oldum ve çok da inandığım oldu Esma'ya.
Ki bu işte de bu işte de başarılabileceğimi düşünüyorum.
Teşekkürler. <laughs>
Bir alabilirsiniz.
Ee, Ben de Koba Elif derdim çünkü bizim planlarımızın da hep ilk lideri Elif oluyor. Elif kurguluyor, söylüyor, ayarlıyor. Ondan sonra biz de buna uyuyoruz. Bu rüya aleminde de aynı şekilde olurdu. Yani Koba Elif derdim ben de. Arthur'a Nesibe derdim. Nesibe rüyalarını hem çok iyi kontrol edebiliyor hem de onu kendi bilinçaltına işleyip kontrol ediyor. Yani bilinçaltında kontrol ediyor.
Evet.
Rüyalarında da aynı şekilde devam ettiriyor bunu. Ve çok garip bir şekilde rüyaların hepsini hatırlıyor. En
Aa, evet.
Evet. Bu çok zor bir şey bence.
ayrıntılı şekilde bize, evet, en ayrıntılı şekilde
Evet, kesinlikle.
Ayrıntılarıyla
bize çok e, detaylı anlatıyor. O yüzden kesinlikle Arthur.
Ve üzerinden belli bir süre geçmesine rağmen hepsini ayrıntılı bir şekilde hatırlayabiliyor.
Evet, hiç tesiri de üzerinden geçmemiş bir şekilde
Evet.
Yani on gün falan da geçse Nesibe aynı şekilde anlatıyor bize.
söylüyor.
çok detaylı bir şekilde hafızamda kalıyor tüm ayrıntılarıyla.
Evet.
Maşallah.
Biraz garip.
Bence çok güzel bir şey. Ben de çok üst üste rüya görüyorum ama uçup gidiyor
Ama eğlenceli.
Ama işte eğlenceli mi?
yani uyandığımda.
Evet, eğlenceli.
Kabus mu? <laughs>
Ama ben kontrol edebiliyorum.
Veya da kafan o kadar rüyayı kaldırabiliyor mu?
Kafam o kadar rüyayı kaldırıyor. Her gün farklı rüya görüyorum. Ve ben bir günde bir rüya görmüyorum. Birden fazla rüyalar görüyorum ve hepsini hatırlayabiliyorum.
Çok çok yorucu değil mi? Yoruluyor musun uyanırken?
Evet, aslında onu sormak istedim ben de.
Ben bilmiyorum, hiç yorucu gelmiyor. Bana eğlenceli geliyor. Çünkü ben kontrol de edebiliyorum. Yani o an rüyada olduğumu anlayıp uyanabiliyorum kendi irademle.
Mesela ben bu durumdan çok rahatsızım. Böyle çok rüya görmekten, çok sık görmekten. Hani bir yerden sonra insan bir buhranın içine düşüyor. İşte uyanıyorsun ama hani uyandığında da hala devam ediyor mu, etmiyor mu, ne gördüm, işte nasıl bunlar bilinçaltıma girdi e, gibi böyle birçok düşünceye kapılıyorum ve bana birazcık daha böyle sıkıntılı geliyor.
O zaman seninki biraz olumsuz rüyalar.
Ya genelde zaten rüyalarımda hiç olumlu bir şey olmaz ama.
İyimse de Esma derdim. Çünkü Esma çok iyi taklit yapabiliyor. Farklı kılıklara çok rahat bir şekilde girebiliyor ve hiç zorlanmıyor bunu yaparken. Rüyada da olsa bunu Esma çok başarılı bir şekilde yapardı bence.
Bu konuda hepimiz hemfikiriz galiba.
Evet, hemfikiriz.
Aynen öyle.
Ben bir de şey hakkında bir şey söylemek istiyorum. Yani Nesibe rüyalar için özellikle her gün, hatta bir gecede ya da işte üst üste rüya görmenin çok eğlenceli olduğundan bahsettin senin açından.
Evet.
Benim açımdan bu biraz kabus gibi açıkçası. Çünkü şöyle, hani gün içerisinde zaten bir akışta iyi veya kötü şeyler yaşıyoruz, işte kontrol etmeye çalışıyoruz, aktif bir şekilde beynimizi kullanıyoruz. Ee, ama işte uyuduktan sonra da yine aklımızın boş durmayıp bilinçaltının işte bir şeyler çıkararak böyle anlamlı bir veya anlamsız bir bütün oluşturmaya çalışması bana çok yorucu geliyor. O yüzden ben çok hatırlıyorum, Allah'ım lütfen bugün rüya görmeyeyim deyip yattığımı çok iyi hatırlıyorum.
Kesinlikle.
Ama sanırım sizin rüyalarınız biraz olumsuz. Gün içinde atıyorum kafama taktığım bir olay benim rüyama kötü bir şekilde yansımıyor genel olarak.
Hmm.
İyi bir şekilde yansıyor. Çok rüya görüyorum, çok hatırlıyorum ama hiç öyle dediğimi hatırlamıyorum.
Ben de bazen şey, şey oluyor. Uyandığımda yorgun uyanıyorum. Çok fazla rüya
Hmm.
Hmm.
Evet.
görüyorum. Kafam çok karışık oluyor. Hepsi ayrı ayrı yerlerde, hepsi ayrı ayrı zamanlarda. Hani şey de değil böyle, hani devam eden bir süreç de değil bu aslında. Sanki böyle bir evin içindesiniz ve sürekli farklı odalarda farklı olaylara dalıyormuşsunuz gibi oluyor. Bu bence çok yorucu bir şey. O yüzden de böyle uyandığımda kendimi yorgun hissettiğim çok oluyor.
Çok anlam yüklüyor musunuz hay- böyle rüyalarınıza?
Gerçek yaşamdan anlamlar ben çok yüklüyorum. Bazen bana işaret vermesini de istiyorum rüyalarımın. Çünkü bir şeyde kararsız kaldığımda gerçek hayatta e, rüyalarım bana onun hakkında bir bilgi verince ona uyuyorum.
Aslında filmde de bu yapılmaya çalışılıyordu. Yani kişinin rüyasına girip o fark etmeden o rüyasına yerleştirilen fikire bağlı düşünmesi isteniliyor.
Evet.
Hı hı.
Çok uzun bir cümle oldu. Çok karışık ve soyut bir cümle oldu ama bak Zehra gerçekten filmle paralel bir şey söyledi. Ben şu an gerçekten çok şaşırdım.
Evet.
Bir de ben şey de yapıyorum. Rüya bitiyor yani uyanıyorsun. Sonra ben geri uya- uyuyup o rüyayı devam da ettirebiliyorum.
O arada bende de
Bu,
Hı, bazen
oluyor.
Evet.
bu bir süper güç arkadaşlar.
oluyor, evet.
Tebrikler.
Kesinlikle.
Akıyor zaten.
Oluyor gerçekten.
<laughs>
Ya rüya bizde kalmak istiyor ya da biz rüyayı göndermek istemiyoruz.
Ee, filmde biraz etkilendiğimiz sahnelerden bahsedelim istiyorum. Ee, böyle film akışından başlayacak olursak işte yavaş yavaş ekibin toplanmaya başladığını görüyoruz. Ekibe ilk girenlerden biri Ariadne'ydi. E, Cobb'un Ariadne'ye rüya mekanlarını nasıl tasarladığını gösterdiği sahne bence çok etkileyiciydi. Paris sokaklarında yürürlerken e, Ariadne'nin farkında olmadan kendi bilinçaltını şekillendirmesiyle birlikte böyle bir anda mekan bükülmeye başlıyor. İşte manavdan meyveler fışkırmaya başlıyor. İşte sokaklar kıvrılıyor, binalar üst üste kapanıyor, mantık kuralları, fizik yasaları sanki birer yanılsamaya dönüşüyordu o sahnede. İşte burada biraz gerçeklik e, ilk kez çatırdamaya başlıyordu. Seyirci olarak bu dünya gerçek mi sorusunu böyle sadece izlemekte kalmıyorduk, hissediyorduk. Çünkü bu sahnede rüyanın içinde olmakla rüyayı inşa etmek arasında neredeyse hiçbir fark yok. Ve burada e, Ariadne'nin şaşkınlığı bir anlamda bizim şaşkınlığımız. E, bu sahne sadece görsel bir şölen değil, Aynı zamanda hayal gücünün, kuralların böyle dışına taşma arzusunun, zihnin eğilip bükülebilen doğasının simgesi gibi. Rüyalar burada sadece bir arka plan değil, karakterlerin iç dünyalarının yansıması ve rüyanın mekanı, karakterin psikolojisine göre şekilleniyor e, diyebiliriz. Yine bu sahnede sizin görüşleriniz ne olmuş? Ben burada biraz özgür irade kavramının üzerinde durmuştum ve yani evet olmuş. Yani evet o sokak bükülebilir aslında. Hani rüyanızda hiç böyle doğaüstü şeyler yapmaya çalıştınız mı? Yani hiç şöyle söyleyeyim aslında. E, rüyanız bitti, uyandınız ya da işte biraz rüya kavramı üzerine düşündünüz. Hiç şey dediniz mi? E, rüyamda şunu yapmaya çalışayım. Hani eğer rüyanızda olduğunuzu fark ettiğiniz anda. Hani ekstrem.
Benim onu denediğim çok zaman oldu ama ben bunu başaramadım. Yani aslında o anda rüyada olduğumu biliyorum. Şöyle hem uyanığım hem uyuyorum gibi bir şey.
Hmm.
Araf gibi bir şey oluyor filmde de olduğu gibi. Ama işte o an kontrol edemiyorum. Bu da bir bence insanda olan bir yetenek olabilir.
Bu geliştirilebilir bir şey mi sence?
İşte
Bence geliştirilebilir bir şey.
Kesinlikle.
bence kesinlikle ge- geliştirilebilir bir şey.
Evet.
Bilinçaltını biraz zorlayarak bunlar yapılabilir.
Bunun hakkında birçok da hikaye dinlemiştim.
Evet biraz.
İnsanların başardığı kısımlar var rüya içinde.
Hmm. Evet.
Ama rüyada olduğumu fark ettiğim çok zaman oldu.
Hı hı. Rüyalardaki zaman kavramına da biraz e, gelebiliriz, üzerine konuşabiliriz. Dönen koridor yani otel sahnesi vardı. Böyle biliyorsunuz aslında filmde rüya içinde rüyadayız ve her katmanda zaman farklı bir şekilde akıyor. Üstteki minibüs düşerken zaman ağır, otelde normal hızda, daha alttaki katta ise sanki gerçek zamanın dışında bir yerde konumlandırılmış bir şekilde akıyordu zaman. Bu noktada aslında rüyaların e, gerçek zamanla ilişkilendirildiğinde birkaç saniye hatta birkaç dakika sürdüğü bilgisi etrafımızda.
Filmde de bundan e, bahsedilmişti.
Evet.
İşte rüya içindeki beş dakika aslında gerçek hayatta bir saate denk geliyordu gibi bir bilgi verilmişti diye hatırlıyorum.
Evet. Evet evet doğru. Vardı böyle bir bilgi ve şöyle e, zaten görevde üç farklı mekan, üç farklı rüyanın içinde bulunacaklardı. İlk rüyada on hafta, ikinci rüyada altı ay, üçüncü rüyada da on yıl süre biçilmişti. Ee, Burada aslında zaman kavramı işte. Film başından beri rüyayı düşündük, bilinçaltını düşündük. Bir de zamanı düşünmemizi istedi burada Christopher Nolan. Zaman algısı için ne düşünüyorsunuz peki rüya alemi için? Yani rüya aleminde?
Çok sık sık ve üst üste rüyalar gördüğümüz için e, sadece bir olay değil bir sürü olay yaşıyoruz. Hani bu kadar olayı e, kendi dünyamızdaki zaman algısıyla bağdaştırdığım zaman gerçekten çok uzun bir süre lazım. Hani dört tane rüya gördüğüm oluyor üst üste benim bazı zamanlar. Hani bu dört tane rüyayı ayrı ayrı kendi zaman algımda düşündüğüm zaman bayağı bir zaman gerekiyor bize. Ama rüyada aslında bunu çok kısa bir zamanda hepsini yaşayıp görüyoruz.
Evet.
Şimdi e, biraz işin eğlenceli kısmına gelelim istiyorum. E, çünkü kabul edelim, Inception her ne kadar ciddi felsefe katmanlarına sahip olsa da izlerken hepimizin aklına benzer şeyler geldi geçti. Ben bu rüyadan nasıl uyanırım? İşte ya bu hayat da rüyaysa, acaba kendi rüyamın yönetmeni olabilir miyim şeklinde. Şimdi sorum geliyor. Rüya içinde rüya fikri sizce harika mı? Yoksa tam anlamıyla bir kabus mu? Yani rüyadan uyanıp hala rüyada olmak fikri. Ee, nasıl geliyor size bu fikir?
Kesinlikle kabus. <laughs> Gerçekten kabus bence. Bir örnek verebilirim isterseniz. Hatta bunu filmi izledikten sonra yaşadım. Birazcık bu da benim bilinçaltıma girmiş olabilir. İşte rüyada, rüyadayım ve rüyamın içinde de uyuyorum. Uyuduğum zaman bir şeyden korkuyorum ve annemin yanına gidip böyle ağlıyorum. Annem beni sakinleştirmeye falan çalışıyor. Ve o sakinleştirme anında tekrardan uyanıyorum. Ve uyandığımda hemen annemin yanına gittim ve dedim ki anne hani ben senin yanına gece geldim mi? Böyle bir şeyden korktuğumu söyledim ve sen beni sakinleştirdin mi? Onun gerçeklik algısını kafamla kontrol edemiyorum aslında.
Aa, evet.
Bu gerçek mi yoksa değil mi? Yoksa bu da mı şu anda da mı rüyam devam ediyor diye düşündüğüm çok oluyor.
Benim için rüya içinde rüyada olmak yani ne kadar eğlenceli desem de birazcık korkutucu. Çünkü dediğim gibi ben rüyada rüyada olduğumu algılayabiliyorum. Ama gerçekte böyle bir şey olsa muhtemelen algılayamayacağım. Ve bu çok korkunç bir fikir. Yani irademle yaptığım şeylerin e, rüya olmaması birazcık korkunç olurdu diye düşünüyorum. Genel olarak bazen ağlayarak uyandığım oluyor. Bazen kafamı bir yere vurduğumu hissettiğim oluyor ve uyandığımda o şeyler de devam ediyor. Bu da beni bazen biraz düşündürüyor açıkçası.
Evet aslında o bende de oluyor. Mesela rüyada bir elimi diyelim bir yere vurdum. Uyandığımda elimin acıdığını falan hissettiğim çok oluyor.
Evet.
Evet.
Veya mesela bir kere rüyamda hamur yoğuruyordum. <laughs> Uyandığımda elime baktım ve elim hareket ediyor yani.
Aa,
Benim çok oldu benim.
Ben rüyamda çok ağladığımı hatırlıyorum ve uyandığımda gerçekten hıçkırarak ağlıyordum zaten. Yani o kendi sesime uyanmıştım aslında. Bunlar birazcık korkutucu eğer rüya içinde rüya olsaydı.
Bir de şu hepimizde olan şu telefon açma olayı var mı sizde bilmiyorum ama rüya bir an
Evet.
neydi o?
gece rüyanızda bir telefon çalıyor.
Evet.
Bir uyanıyorsunuz. Elim bir an hemen uyandığım an telefonu arıyor falan.
Aynen, aynen.
Aa, hiç yaşamadım.
Çok yaşadım böyle şeyleri
Hiç
Ben çok
ben.
yaşamadım.
çok yaşarım onunla.
Ben de mesaj gelirken oluyor.
Evet.
Rüyada mesaj atıyorlar mesela. Ben gerçekte ona cevap vermeye çalışıyorum.
Aa.
Ama rüyada olmuş bu olay.
Aslında bu da uyandığımızdan beynimizin algılamaması bence.
Evet.
Hani
Evet evet. Ge- kesinlikle gerçeklikle alakalı bir
Kesinlikle. Evet.
evet.
beynimizin de bir problemi var. <laughs> Bu noktada yani çünkü hiçbir fark göremiyor arasında. E, seçim de yapmıyor sağ olsun beynimiz kendisi. <laughs> Bizi bizi oyalamaktan başka bir şey yapmıyor bence o sırada. Ben hiç deneyimlemedim dediğiniz şeyleri ve biraz ürktüm şu an.
Belki rüya içinde rüya görmek e, bu kadar korkunç olmayabilir ama bence olayın en korkunç kısmı rüyaların bu kadar gerçekçi oluşu.
Evet.
Evet.
Bence rüya içinde rüyada olma fikri çok da kabus gibi adlandırılacak bir şey değil. Çünkü ben rüyada olduğumu bazen anlayamıyorum.
Aa.
O zaman da belki anlayamayacağım ve farklı bir rüya göreceğim. İki rüyayı evet fark edemeyeceğim bir şeyi tekrar neden fark etmeye çalışayım ki?
Aa, sen yani direkt hiçbir şekilde fark edemeyeceğinden bahsediyorsun.
Yani aynı şeyleri orada da yaşayabilirim. Çok farklı şey de yaşayabilirim. Uyandığımda bunları ne kadar hatırlayacağım? Ne kadar gerçek yaşama dökeceğim bunları?
Evet, senin için aslında önemi kalmamış oluyor.
Hı hı.
Bu da çok farklı bir bakış açısı gerçekten.
Yani rüyayı nasıl gördüğüne bağlı daha çok.
Benim için de e, benim için bu bir kabus arkadaşlar. <laughs> Yani rüyadan uyanıyorum ve hala rüyada olduğumu fark ediyorum. Bunu anlayabilir miyim? Umarım bunu anlama yetisine sahip olurum eğer öyle bir durumun <laughs> içerisinde kalırsam. Ama kalsam bile e, gerçeklik, gerçekliğe döndüğümde bile hala ürpertilerim olur gerçeklikle alakalı. Zaten filmde bunun için totemler vardı. E, her görevlinin e, kendi şahsına özel objeleri mevcut. Objeleri kullanarak rüyadalar mı yoksa gerçeklikteler mi? Onu fark etmeye çalışıyorlar.
Keşke bizde de öyle bir şey olsa. Çok işimize yarardı bence.
Peki bu obje ne olurdu?
Ben bunu izlerken düşündüm bu arada. Acaba elimde bir obje olsaydı ve gerçeklikle rüyayı ayırt edebilseydim bu ne olurdu diye çok düşündüm ama bulamadım ama biraz düşünebilir. Belki bir zar olabilirdi.
Zar olabilir. Filmde de vardı, evet.
Fırlattığım an sürekli dön- dönebilirdi hala durmadan.
Hmm.
Garip bir cevap vereceğim. Benim gerçek yaşamda sürekli böyle aramaya çalıştım. Kötü zamanlarımda da onu sürekli arıyorum. Kuş tüyü olabilirdi. Çünkü ben her gördüğümde dilek tutuyorum.
Aa,
Ve rüyadayken bunu görmek çok zor. O yüzden ikisini bununla ayırt edebilirdim.
evet.
Ama şöyle bir şey, kuş tüyünü nasıl ayırt edeceğiz?
Şöyle düşün, bıraktı, yere düşmüyor.
Evet.
Evet, sonuçta hafif bir şey olduğu için direkt
Evet.
Ve alamıyorsun.
Ve hatta çok yavaş da gerçekleşecek ya, çok çok heyecanlı bir hale gelebilirdi yani.
Ben
Ha,
evet, evet.
biriktiriyorum çünkü orada da elime alamayabilirdim rüyada.
düşecek mi, düşmeyecek mi? Aa, harika bir obje bence kuş tüyü.
Onu saklayamayabilirdim.
Bizi aslında film boyunca en çok etkileyen sahnelerden biri de Cobb'un film boyunca hissettiği suçluluk e, ve Mal karakteriyle olan ilişkisiydi. Mal e, bir hayalet gibi dolaşıyordu Cobb'un bilinçaltında. Ama aslında onun travmaları, pişmanlıkları, geçmişte bırakamadığı duygularından biraz e, yakınıyordu. Cobb'un Mal'u zihninde bu kadar canlı tutması, onun geçmişten kopamayışının bir göstergesi. Ne zaman bir plan yapılsa, ne zaman bir şey kontrol altına alınsa Mal çıka geliyordu böyle her katmanda, her rüyada. Her şeyin kontrolünü bozuyor. Den
Hem geçmiş hem de aşk bence çok kontrol edilmesi zor bir şey.
yeniden tekrar tekrar. Bu sahnelerde görsel olarak karanlık ve gri tonlar hakim. Çünkü yani zihnin içine yol doğru yol aldıkça renkler solmaya başlıyor, mekanlar kapanıyor ve aynı zamanda zaman da yavaşlıyor.
Tüm bunlar Cobb'un zihinsel durumunu yansıtırken aynı zamanda Mol'la olan e, bağının ne kadar derin olduğunu da gösteriyor. Cobb'un Mol'a sonlara doğru sen onun yerini tutamazsın dediği sahne belki de filmin en duygusal sahnelerinden biriydi. Artık o kadar çok onunla mücadele ediyor, ediyor ve aynı zamanda o kadar çok yoruluyordu ki bir anda bunu söylemesi bir eş olarak zor ve duygusal bir anlardan biriydi. Çünkü orada yıllar boyunca içinde taşıdığı hayal ile vedalaşıyor. Mol artık bir kişi değil, bir temsil, bir metafora dönüşüyor. Geçmişin, suçun, kaybın ve insanın kendi hafızasına ne kadar e, saplanıp kalabileceğinin de bir temsili haline geliyor Mol.
İlişkileri tamamen Cobb'un bilinçaltından ibaret.
Evet, aslında ilişkilerinin örgüsünü de net bir şekilde görmüyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
Sadece Cobb'un gözünden zamanında Mol'un hayatını kaybettiğini e, ve tam olarak vedalaşamadığı için Cobb'un içten içe e, bir hasret, bir suçluluk duymasıyla beraber aslında sürekli bilinçaltında onu rahatsız eden biri. Çok korkunç.
Bilinçaltında da vedalaşamadığı için zaten her rüyada bu şekilde kadın karşısına çıkıyor. Ve korkunç bir şekilde çıkıyor. Çünkü bu sadece Cobb'un beyninde yarattığı kadın imajı buydu eşi için.
Hı hı.
Bir suçluluk duygusu ya da bir pişmanlık onu bu şekilde e, düşünmeye yönlendirdi.
Evet. Ve gelelim topaç sahnesine. Filmin en ilginç detaylarından biri de totem kavramı. Az önce de bahsetmiştik. Cobb ve ekibi rüya ile gerçekliği birbirinden ayırt edebilmek için küçük ve kişisel nesneler kullanıyorlardı. Mesela Cobb'un topacı bu totemlerinden biri. Topaç gerçek dünyada sonsuz bir şekilde dönmüyor ama rüya dünyasına dönmeye devam ediyor. İşte bu küçük obje karakterlerin gerçeklik algısını korumaları için hayati önem taşıyor. Bu da filmi izlerken bizim gerçek bu mu yoksa rüya mı e, diye sorgulamamızı sağlayan en güçlü araçlardan biri oluyor. Son sahnede Cobb çocuklarını görüyor. Artık görev bitmiş. E, Cobb çocuklarını görüyor. Topaç dönüyor, dönüyor ve hala dönüyor. Ve film bitiyor arkadaşlar.
Ve hepimizi düşündürüyor.
Evet. Çünkü Nolan diyor ki gerçeklik senin kararın. E, filmi senin bitirmeni istiyor. Senin yorumlamanı istiyor. Sizce topaç düştü mü? Durdu mu, durmadı mı?
Hmm, bence düştü. Çünkü çok sendeledi sonunda fark ettiyseniz tam orada bitti.
Evet.
O yüzden ben gerçek olduğuna inanmak istiyor da olabilirim. Bilmiyorum. Bence gerçek.
<laughs>
Bence de gerçekti. Çocukların yüzünü gördü. Zaten bu görevi de sırf çocuklarını görmek için hani kabul ettiği için ilk başta. O yüzden bence gerçekti.
Bence de gerçek ya.
Çocuklarına da kavuştu.
Bence de gerçekti.
Ben de gerçek olduğunu düşünüyorum. Evet, sendeledi çünkü.
Evet.
Evet.
Hala tam göremedik düşmediğini.
Aynen.
Filmlerin sonunun böyle olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Bence düşündürmesi lazım.
Kesinlikle.
Evet, böyle bir netlik olmaması iyi.
Herkesin sonu, herkesin kendi farklı bir sonu oluyor izlediğinde.
Evet, aslında hayatımızdaki birçok şey gibi yani.
Kesinlikle.
Her insanla veya her anıyla ilişkimiz başlayıp bitmiyor. Orası çok muğlak, çok müphem kalabiliyor.
Ee, ve ben filmlerin bu şekilde sonlanmasında veya başlamasında veya bazı ilişkilerin sonla-, sonuçlandırılamamasında e, bunu bir problem olarak görmüyorum.
Evet.
Hatta tam tersi hayattan, hayatı iyi bir şekilde yansıttığını ve insanın hayatının, hayat kavramının, insan kavramının iyi bir şekilde analiz edildiğini görüyorum. O yüzden e, Topaç sahnesi de keyifli bir sahneydi. Ne kadar ilk izlenildiğinde ne oluyor ya dedirtse de bence gayet başarılı. Ve e, Christopher Nolan'ın Inception sadece aslında karmaşık bir rüya filmi değil, aynı zamanda zaman algısının da esnekliğini, işte bilinçaltımızdaki hesaplaşmaları ve gerçeklikle rüya arasındaki ince çizgiyi keşfettiğimiz bir başyapıt örneğiydi. Bu bölümde biz kendimizce rüya kavramını, bilinçaltı kavramını, zamanın esnekliğinden bahsetmeye çalıştık, yorumlamaya çalıştık. Film Ardı olarak öncelikle konuklarıma, ardından sizlere teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir son-
Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.